Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle <clears throat> katmanları göstereceğiz. En üst katman çimlerle kaplıdır. Biraz alt kısım topraklarla kaplıdır. Biraz alt kısım ise taş katmanında olduğumuzu düşünürüz. Ama o taşların, o ta-, kaya katmanını kırdığınızda ortanıza lav katmanı çıkar. Arkadaşlar neden lav? Lav girin, lava girerseniz hemen hem yanarız hem de boğuluruz. Bakın, çim, toprak katmanı, şu taş katmanı, şu da lav. Aslında bu katmanların anlamı yani dünyanın çekirdeği sıcak. Tam güneşin sıcaklığıdır. Lav da aynen öyle. Neden lav yakıcı bir şey? Çünkü o çok ve çok sıcak ve güneşin sıcaklığında olan bir sıcaklıklı ya-, yanık ateş ve su karışımı gibi bir şey. Ama ateşle su karışınca o ortaya çıkmaz. <clears throat> Lav kuruduktan sonra ortanıza obsidyen çıkar. Arkadaşlar. Yani şu üç lav katmanını, üç lav katmanı, obsidyen katmanı ve toprak katmanı. Toprağı dört metre kazdığında o manto ve obsidyen katmanını görürsün. Tam dört metre dediğiniz sekiz tane Lego koyacağız. Gördüğünüz gibi işte dört metre kazdığınızda toprağı beşinci yer çim. Tamam mı arkadaşlar? beşinci yer çim arkadaşlar. Şura. beşinci yer çim. Gördünüz mü? beşinci yer çim olduğundan <clears throat> Hem de sekizinci yer çimli olduğunda şu lav katmanına inmeniz yasak. Neden? Çünkü lav sizi yana, yan, yanıp eritir. Hem yanarız lavda hem boğuluruz. Bakın. Bir tane çim yaptık. Bakın şu bir tane çim. Bu kadar arkadaşlar. Yani şurayı metreyle saysanız sekiz santim olur. Ya da on altı santim. Ya da on sekiz. Ama arkadaşlar bu çimden bir tane yapmak zorunda değiliz. Dünyayı bile bir sürü Legomuz lazım. Bir sürü bir sürü Legomuz olması lazım. <clears throat> Mesela düşünün. Gerçek yapmak için bir sürü Lego. Mesela kırık taş yapmanız için bir sürü gri ve füme Lego gerekiyor. O yüzden Lego videoları çekip gelmesi lazım size. Ama şu Lego katmanlar, yani katmanlar dünyanın katmanının en altı çekirdek olduğu için tam dünyanın merkezinde çekirdeğimiz dünyanın çekirdeği olduğu için bakın bir önemli daha bir şey. Yıldız küçücük bir deliğe kendini sıkıştırmaya başlar. Artık yıldız kırmızıya döner, turuncuya döner. O deliğe sıkıştıra sıkıştıra küçülür ve kara delik olur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.